Pandeminin Türkiye'de, yani daha doğrusu Ahmet Yiğit Nakliyat bunda nasıl hazırlandı? Bu hazırlanmasını şoförler olsun, diğer bütün çalışanlar olsun anlamında baktığımızda belki operatörler olsun.
Hı hı.
Bu konuya nasıl yaklaştınız? Nasıl bir farklılık göstersiniz diğer firmalara göre veya bir farklılığınız oldu mu özellikle? Hani biraz da iş güvenliğine gidiyor biliyorsunuz.
Tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi bunu iş güvenliği kapsamında ele alarak iş güvenliği uzmanımız gerekli minimum önlemler neyse bunları sağladı. İlk etapta tüm personele, gerek ofis personeli olsun gerekse dışarıda çalışan şoförlerimiz, öncülerimiz, bu arkadaşlarımıza gerekli bilgilendirmeler yapıldı. Kendilerini nasıl korumaları gerektiği, temastan uzak durma şeklinde hijyen, mesafe kurallarına dikkat etmeye, onların bilgilendirmeleri yapıldı. İşte maske olsun, dezenfektanlar olsun, ofis bölgelerinde bunlar sağlandı ki en az hasarla bu süreci biz de atlatmak için bu tarz çalışmalarımızı yaptık.
Ahmet Yiğit Nakliyat bu proje taşımacılığı da yapıyor. Şimdi bu kapsamda bakarsak eğer iyi bir de bir müşteri portföyü var.
Hı hı.
Tercih ediliyor. Ahmet Yiğit Nakliyat neden tercih ediliyor? Siz bu işin sahasında olduğunuz için çok daha iyi biliyorsunuz müşteri portföyünüzü ve çalıştığınız firmaları. Mesela kafanızda işte ben buraya gittim, biz bu işi yaptık, ikinci işi yine aldık.
Hı hı.
İşte başka firmalar fiyat da kırsa ama yine biz bu işi alıyoruz. O zaman karşı tarafın size bir öngörüsü var, bir tercih nedeni var. Hani çok uzatmadan soruyu, bunun nedeni nedir? Mesela hangi farklılık var, hangi farklılık var diyelim emsallerine göre.
Tabii yani siz de zaten belirttiğiniz gibi yeri geldiğinde bazı müşterilerimiz fiyatı ikinci planda bırakıp bizi tercih ettikleri süreçler çok. Bunundaki en büyük avantajımız konuşmamızın başında da belirttiğim gibi güçlü bir filoya sahip olmamız ve her türlü ekipmanı taşıyabilecek alet ve edevata sahip olmamız. Bir firmaya Gittiğimiz zaman özellikle tekrar şu anda en yoğun sektör bizim rüzgar sektöründe olduğu için sadece tek bir firmaya, tek bir işe cevap verebilecek filo değil, aynı anda birden fazla projeyi yönetebilecek, farklı lokasyonlardaki projeleri yönetebilecek ekipmana ve yeterlikli personele sahip olmamızdan kaynaklanıyor. Müşterilerden gelen tarihlere sadık kalarak onların istedikleri tarihlerde yükleyip istenilen tarihlerde de malzemelerini teslim ettiğimiz zaman bu da otomatik olarak bize bir katma değer olarak geri dönüyor ve bir sonraki projelerinde tercih sebebi oluyor.
O ekipman burada önemli ve personel.
Ekipman ve personel. Yani sonuçta sizin dünyanın en iyi ekipmanına sahip olabilirsiniz ama yine de bu ekipmanı bir insan yürütüyor, bir insan yönetiyor. Eğer elinizde doğru, yetişmiş, deneyimli personeliniz olmazsa o en iyi de ekipman size en kötü sonuçları da doğurabilir. Hali hazırda 3 merkezimiz bizim Mersin, İstanbul bir şube olarak geçiyor. İzmir'de de aynı şekilde bir şubemiz var. Mavi ve beyaz yakalı personel sayımız 40 civarında. Mavi yaka personel sayımız da şu anda 75-80 aralığında. Yani çünkü sürekli girişler çıkışlar olabiliyor, değişkenlik gösterebiliyor. Mühendis olarak iki tane mühendis arkadaşımız var. Bunlar makine mühendisi arkadaşlar. Özel spesifik çalışmalarda gerekli hesaplamaları, teknik doneleri onlar hazırlıyorlar. Bunları da biz müşterilerimize sunmak suretiyle onların onayına istinaden gerekli taşımalarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Gavere dışı taşımalar yapıyor musunuz?
Hı hı. Tabii ki.
Özellikle burada mühendislik biraz daha öne çıkıyor, değil mi?
Aynen. Burada hem mühendislik önemli hem de öncesinde yapacağınız fizibilite çalışmaları çok önemli. Sizin yapacağınız bir taşıma belki 1 ila 2 gün sürecektir ama bunun ön hazırlığı 2-3 ay sürdüğü dönemler olacaktır. Örnek vermek gerekirse bugün 6 metre genişliğinde bir yükü A noktasından B noktasına taşıyacağınızda ilk etapta o iki noktanın arasının komple fizibilite çalışması, ön sörveyleri yapılıyor. Önümüzde hangi engeller var? Bu engelleri nasıl aşabiliriz? Bununla ilgili takıldığımız bir noktada farklı alternatif güzergah nasıl yaratabiliriz? Bunların çalışmaları yapıyor. Sonrasında bunların hangi ilgili devlet kurumuna izin alması gerektiği kontrol ediliyor. Bunda yerel yönetimlerde olabilir, karayollarına bağlı yollar da olabilir. Bunlar tespit edildikten sonra da ilgili kurumlara başvurular yapılarak ne yapmak istediğimizi, nereden nereye nasıl taşıma yapacağımızı bu şekilde başvuruları yapıp gerekli izinleri başlatıyoruz. Ve bu izinler alındıktan sonra da taşımayı gerçekleştiriyoruz.
Tabii ki sizin de gayet iyi bildiğiniz üzere bundan 7-8 yıl önce Uluslararası Nakliye Derneği bünyesinde diğer proje ve ağır nakliye taşıması yapan arkadaşlarla birlikte bir araya gelerek sektörün, özellikle ağır nakliye sektörünün sorunlarının neler olduğunu çıkartmış ve bununla ilgili işte devlet nezdinde de bir takım başvurular yapmıştık. Buradaki en büyük sıkıntı ne yazık ki devlet kademesinde mevzuatlar çok eskide kalmış, çok geride kalmış. Bugün 1980 yılına ait mevzuatlarla gidiyor.
74'e kadar gidiyor herhalde.
Tam adı konmamış mevzuatlarda boşluklar çok fazla. O dönemlerde bu kadar yüksek kapasiteli taşıma yapabilecek ne araç vardı ne de bu kadar yüksek tonajlı, bu kadar geniş ölçülere sahip ekipmanlar taşınamayacağı için kimse düşünmemişti. O nedenle de günün şartlarına göre ne taşınabiliyorsa ona istinaden bir mevzuat hazırlanmıştı. Ancak şu anda neredeyse eğer ki yollar müsaitse tonaj limiti olmadan her şeyi taşıyabilecek kadar ekipmana sahip bir ülkemiz var. Çok ciddi anlamda firmalar ekipman yatırımı yaptı. Ne yazık ki devlet tarafında, mevzuat tarafında aynı şekilde bir hızlı ilerleme olmadı. Bizim en büyük doğru orantılı, neredeyse hiç orantı yok diyebiliriz.
Doğru orantılı değil yani. Hı?
Hiçbir şekilde devlet kademesinde izinler süreci, özellikle bizim için en büyük sıkıntılı kısım taşıdığınız standart dışı yükleriyle alakalı, araçlarınızla alakalı izinler ve bu izinlerin süreçleri. Bununla ilgili daha öncelerde de bir girişimler yapıldı. Mevzuatta bir değişiklik yapılması doğrultusunda nakliyeci firmaların görüşleri alındı. Uzman kuruluşlardan görüşler, öğretim üyelerinden görüşler alındı. Bir taslak mevzuat çıkartımı.
Yönetmelik, Faruk Bey'in çıkardığı bir yönetmelik hala geçmedi bildiğim kadarıyla.
Evet, yani bir ön hazırlık yapıldı. Hatta dernek nezdinde çok güzel çalışmalar yaptı arkadaşlarımız. Karayollarındaki yetkilileri örneklemek adına Avrupa'ya seyahate götürdüler. Orada bizim yapmış olduğumuz taşımaların ne şekilde yapıldığının örneklerini gösterdiler. Burada en büyük sıkıntı nedir? Örnek vermek gerekecek olursa bizim araçlarımız ölçüleri itibariyle boş olduklarında dahi izne tabi araçlar. İzin almadan trafiğe çıkamıyorlar. Ama yeri geliyor, sizin cumartesi günü bir müşterinizden talep gelebiliyor. Pazar günü çok acil olarak bir yüklemeniz var. Ve o arabayı sizin cumartesi günü buradaki noktadan B noktasındaki bir limana göndermeniz gerekiyor. Çünkü gemi gelmiş, gemiyi bekletemezsiniz. O yükü almanız gerekiyor. Ancak hafta sonu izin başvurusu yapamayacağınız için o arabayı hareket ettiremiyorsunuz. Avrupa'daki örneklerine baktığınızda bu tarz araçlar için yıllık bazda izinler çıkartılabiliyor. Bizim en büyük talebimiz o yöndeydi.
Evet.
Belli tonajlarda, belli ölçülerde, belli güzergahlarda boş araçlar için veya yüklü ama belli sınırlar çerçevesindeki araçlar için yıllık izin belgeleri çıkartılsın. Bunun da gerekiyorsa fiyatlandırması çok farklı bir skalada düzenlensin ki gene devlet tarafı da, karayolları tarafı da gelirinde herhangi bir düşüş olmasın. Bugün örnek veriyorum, 1400 liraya çıkan bir belge, tek kullanımlık bir belge. Ben bir aylık bir belge istiyorsam kilometre ve tonaj hesaplaması yaparak buna bir farklı bedel uygulanır. Ben o parayı yatırdığım zaman hem hızım çok daha hızlı hareket edebilirim hem de araçlarımı çok daha iyi kullanabilirim. Demin örneğini verdiğim gibi hafta sonu böyle bir iş çıktığı zaman otomatikman aracım müsait değil, iznim şu anda yok, getiremem demek zorunda kalıyorsunuz.